Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Islak zeminlerde ne kullanabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Şöyle bir bardağımızı düşünelim. Bakın ıslak. Biz bunu buraya koyarsak arkadaşlar kurutmadan, her zaman da kurutma şansımız olmayabilir. Burası zamanla ıslanır. Bu M D F'ler kabarır arkadaşlar. Bunu size ekstra masraf çıkar veyahut da masraftan ziyade ekstra iş yükü çıkarır. Bunu engellemek için çok amaçlı petler var. Böyle süngerimsi petler var. Şundan arkadaşlar bakın on on beş lira yirmi lira civarında bulabilirsiniz. Ölçüleri falan var. Sizin dolaplarınıza hangi ölçü uygunsa onu kullanabilirsiniz. Şunun uzunluğu iki metreye kırk beş santim. Şöyle kırk beş santim, böyle uzunluk iki metredir arkadaşlar. Raflarda, mutfak dolapları, banyo dolapları, ayakkabı dolapları, elbise, bu tarz yerlerde kullanabilirsiniz. Çok pratiktir. Bunu açıyoruz şu şekilde. Evet, şöyledir arkadaşlar. Bakın. Süngerimsi bir şeydir. Şimdi bunun uygulamasını yapacağız. Öncelikle şu bardakları bir boşaltalım. Evet, dolabımızı boşalttık. Şimdi içinin ölçüsünü alacağız. Varsa elinizde bir metre, yoksa bir böyle uzun bir şeylerle ölçebilirsiniz. otuza yetmiş yedi. Bunu otuza yetmiş yedi. Bunu keseceğiz. Öncelikle şöyle yetmiş yedisini alayım. Bu şekilde. yetmiş beş, yetmiş yedi. Evet, makasımızla burayı kesiyoruz. Bu şeye de benziyor arkadaşlar. Laminat parke şiltesine de benziyor. Belki aynı üründen de yapılmış olabilir. Şu şekilde. Şöyle otuzumuzu ayarlıyoruz. Şu şekilde. Tam bir terzi gibi kestim ha. Güzel oldu. Evet, bunu alıyoruz. Bu parça bize lazım. Evet arkadaşlar, parçamızı kestik. Şurada mobilyanın monte olduğu yer var. Duvara monte olduğu yer. Biraz bomba yapabilir. Onu alacağız. Öncelikle bunu bir yerleştirelim. Şu. Evet, bu şekilde koyuyoruz. Evet. Daha sonra bardaklarımızı dizebiliriz. Artık mobilyalarımızı daha uzun, daha güvenli bir şekilde kullanabiliriz. Başka uygulama yaptığımız yerleri göstereceğim. Burası tamamdır.
Evet, bakın arkadaşlar, kaşığın altında var. Bakın şurada, bakın şurada var. Görüyorsunuz. Bayağı faydalı. Bakın şurada var. Evet, umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.